Kızılay'ın giysi kumbaraları kullanılamayan giysilerin ihtiyaç sahiplerine ulaştırmasını sağlıyor. Kızılay Aydın Şube Başkanı Mesut Mezgit, giysi bağışında 4 farklı yöntem olduğunu anlattı.
Birincisi, büyük firmaların bize sıfır elbise olarak gönderirler. Biz onlara ihtiyaç sahiplerine giydiririz. İkincisi, yine vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını giyindirme talebi bize gelirler. Biz onları yönlendiririz. Bir de bizim giysi kumbaralarımız vardır. Biz vatandaşlarımıza özellikle rica ediyoruz. Hiç giyilmemiş elbiseler varsa kurumumuza getirmelerini, ancak kullanılmış olanları da giysi kumbaralarına koyabilirler.
Mezgit giysilerin ihtiyaç sahiplerine bir an önce ulaşması için vatandaşların şimdiden bunları Kızılay'a ulaştırmasının önemine değindi.
Vatandaşlarımız giyilmemiş elbiselerini şubemize getirerek, giyilmişleri de Kızılay kumbaralarını getirmeleri, oraya koymaları, kışın gelen vatandaşlarımızın kışlık ihtiyaçını gidermiş oluruz.
Giyilemeyecek durumdaki giysiler de geri dönüşüme kazandırılıyor. Mezgit okulların açılmasına sayılı günler kala ihtiyaç sahibi öğrencileri de hatırlattı.
Bir de okul dönemi açılıyor. Hayırsever vatandaşlarımız özellikle ihtiyaç sahibi çocuklarımıza okul giysilerini, kitap, çanta gibi hususlarda vatandaşlarımızın yardımlarını bekliyoruz.